Arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız Mortis'in eski insan halindeyken, vampir olmadan önceki hikayesini bulmuş olma ihtimalim var. Şimdi size
I am an evil creature of the night.
bakın şimdi arkadaşlar. Mortis normal haliyle şu şekilde.
You have been bested. Fly free, my pretties. Mortis, bringer of doom.
Bu şekilde değil mi arkadaşlar? Yani şapkalı Mortis'te de böyle.
Time to rest. Mortis, bringer of doom.
Ama arkadaşlar, parlak Mortis'e geçtiğinde bakın şu şekilde sesi.
Unleash the fiends of the night.
Gördünüz mü arkadaşlar, sesi değişti. Ama burada ne söylüyor bakın.
Have so much fear. Really evil Mortis is here.
Bu değil arkadaşlar. Bir sesi var. Sesinde hikayesinin gerçeği anlatılıyor. Bakın şimdi.
Feel my unending wrath. Bringer of beastly bats. Roasted. Roasted. May you roast on the fires of doom. You have been claimed by darkness. I am darkness incarnate.
Arkadaşlar
Mortis, bringer of demonic doom.
bakın, bulduğum zaman size söyleyeceğim. Bakın, iyi dinleyin buraları. Biraz bekletebilir bizi.
Welcome to your eternal slumber. Bats of blasphemy. Welcome to your eternal slumber. I bring you the eternal night. Witness my demonic power. Your spirit is forfeit to the abyss. Unleash the fiends of the night. Creatures of the nefarious night. Fear the darkness, for Mortis is here.
Arkadaşlar, hala çıkmadı.
Fear the darkness, for Mortis is here. Your soul is mine.
Ya abi, sen benim inadıma mı çıkmıyorsun ya? Vallahi bak arkadaşlar. Normalde çok önemli bir şey söylüyor. Küçücük bir şey.
Have so much fear. Really evil Mortis is here. Bringer of beastly bats. I bring you the eternal night. My evil is undeniable. May you roast on the fires of doom.
Ne? Ne oluyor lan? Abi ne oldu az önce? Oğlum o ses şeyin değil miydi?
LOL.
Bir saniye. Bu değil miydi o ses? Abi garip bir şey ya. Ben daha gizemimi çözememişim.
Abi ne oluyor oğlum?
Fear the darkness, for Mortis is here.
Arkadaşlar daha yeni Edgar'ın sesini çıkarttı. Oğlum ne oluyor lan?
Have so much fear, really evil Mortis is here.
Arkadaşlar.
I am an evil creature of the night.
Ya oğlum söyle artık bak. O cümleyi söyle bak, herkes rahatlasın.
Your spirit is forfeit to the abyss. Mischievous Mayhem.
Aha, Mayhem dedi. Mayhem dedi, duydunuz mu arkadaşlar? Bak Mayhem dedi. Şimdi arkadaşlar Mayhem'in YouTube'daki anlamını gösteriyorum. Arkadaşlar Mayhem yazdım. Ham diye yazılıyormuş. Mayhem diye yazılmıyormuş. Ya da hatta Mayhem yazayım. Arkadaşlar hatta ben yazayım. Mayhem. Bak. Meyhane şarkıları. Mayhem yazacağım ben. Hem. Tamam, Mayhem yazalım. Arkadaşlar şimdi çıkacak, görürsünüz. Abi bir saniye, yoksa Mortis eskiden metal grubunda mıydı? Bir saniye baksanız arkadaşlar, ben dinledim biraz. Gerçekten sadece metal yani. Yani metal dediğim de yani şey değil, yani bildiğimiz metal değil. Şarkı grubu, şunlara bakın. Abi Mortis de böyle deli biri olduğu için inanmaya başladım ben abi, ne oluyor? Mortis yoksa vampir olmadan önce Mayhem grubunda mıydı? Şunlara bakın ya. Abi Mayhem grubunda olma ihtimali var bu arada, ciddiyim. Çünkü Mayhem diyor abi, Mayhem diyor. Videoyu geri sarıp dinleyin bak. Özellikle Mayhem diyor. Mayhem. Baksanız arkadaşlar. Kesinlikle bu arada şeyi söylüyor. Bu metal grubunu söylüyor. Başka bir anlama gelemez. Mayhem başka bir anlama gelemez. Abi ne oluyor? Mortis gerçekten yoksa eskiden bir tane metal grubunda mıydı? Abi benim beynim yandı. Abi ne oluyor? Bak arkadaşlar Mayhem. Bak hatta doğru yazmışım ama May değil. Mayhem diye yazılıyormuş. Abi ne oluyor? Benim beynim yanıyor.
Arkadaşlar, Mortis Mayhem demedi mi? Geri sarıp bakın. Hatta bir daha söyleteceğim. Bekleyin. Abi ağlayacağım ya. Gerçekten acaba Mortis öyle bir şey miydi? Daha yeni bu arada Edgar'ın dediğim gibi bir cümlesini söyledi. Ben onu görmemiştim. Bak şu ha diye bağırıyor ya Edgar. Kıyafeti. Bu kıyafetlerde bir gizem var. Bakın. Yeni gelen bu kıyafetlerde bir gizem var. Abi biz oyun mu oynuyoruz? Gizem mi çözüyoruz? Ne yapıyoruz biz? Duydunuz mu? Ha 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 yaptı böyle.
I bring you the eternal night.
O Edgar'ın şeyi, sözlüğü.
I could do this if I wanted to.
Bakın şu.
Prepare to face divine disinterest.
This is so lame. Whatever.
Bak bu.
You can't make me.
Abi ha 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 yaptı böyle.
Fly free, my demonic pretties.
Söyle.
Mortis, harbinger of despair.
Abi daha yeni ben videoyu çekmeye başlamadan önce iki kere söyledin ya. Söyle. Bir de gülüyor ya.
Mortis, harbinger of despair.
Diz falan diyor oğlum, ne diyor?
Fear the darkness, for Mortis is here.
Abi söyle artık.
I bring you the eternal night. Welcome to your eternal slumber.
Sana Mayhem dedirttireceğim oğlum. Videoda zaten Mayhem dedin. Sus söyle.
You have been claimed by darkness.
Abi bak şimdi inanmayacaklar bana. Lütfen artık bir kere Mayhem der misin? Bak daha yeni Mayhem dedin. Ondan önce de dedin. Hatta demedin ondan önce. Bir kere söyledin daha 5 dakika önce. Bak yine söylemen lazım. Videoda olmadığımda iki kere söyledin. Hadi söyle.
Roasted.
Bak roasted diyor.
Fear the darkness, for Mortis is here.
Abi sen benimle şaka mı geçiyorsun ya?
Have so much fear, really evil Mortis is here.
Kardeş söyle.
I summon the swarm of shadows.
Sesini yükseltme dedim. Gülüyor. Gerçek alın gerçekten.
I am an evil creature of the night.
Arkadaşlar bana inanmıyorsanız bak parlak Mortis kostümü olanlar, öbür Mortis de oluyor mu bakayım? Öbür Mortis yok ki bende. Neyse öbür Mortis, bende parlak Mortis var. Sizde büyük ihtimal kızıl Mortis falan vardır. Kızıl mı ne o bakayım. Ha işte bu şu parlak Mortis olanlar.
Mortis, harbinger of despair.
Arkadaşlar bu Mortis'ten olanlar denesin bakın. Üstüne basın. Mayhem diyor adam, Mayhem.
I am darkness incarnate.
Abi sen benimle şaka mı yapıyorsun?
May you roast on the fires of doom. Feel the fury of the underworld.
May you roast on the fires of doom.
Bir an Mayhem diyeceksin sandım bak. Oğlum ben de şakayla geçme yani. Mayhem dedin. Doğruyu söyle bak. Mayhem de.
<laughs>
Gülme, Mayhem de, şimdi söveceğim ha. Video 10 dakika oldu.
Mortis, bringer of demonic doom.
Şu Mortis'in şey yok mu? Bu parlak Mortis YouTube'da yok mu ya şeyi? Sözleri.
I am darkness incarnate.
Senin kafana şimdi ha.
Roasted. Mortis, harbinger of despair. Feel my unending wrath. Feel my unending wrath. Roasted. I summon the swarm of shadows. Creatures of the nefarious night. Fly, my minions of the abyss.
Abi farklı bir sürü saçma sapan.
Mortis, bringer of demonic doom.
Abi söyleyeceğim ben bak. 20
I am an evil creature of the night.
Abi söyle artık, delireceğim ha.
You have been claimed by darkness.
Mayhem de bak, döverim seni.
I bring you the eternal night.
Totem yapalım, bir de burada söyletelim. Bu toteme bak ya.
<laughs> Welcome to your eternal slumber. You have been bested by a beastie. I bring you the eternal night. Welcome to your eternal slumber. Witness my demonic power. Fear the darkness, for Mortis is here. Your soul is now my servant. Bats of blasphemy. I am an evil creature of the night. May you roast on the fires of doom. Fly free, my demonic pretties.
Mayhem de.
I bring you the eternal night. Fly free, my pretties. Welcome to your eternal slumber.
Lamba deme.
Welcome to your eternal slumber.
Kardeş bak. Artık Mayhem de videoyu bitireceğim.
Mortis, bringer of demonic doom. Mortis, bringer of demonic doom.
Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Oğlum ben de taşak mı geçiyorum?
Mortis, bringer of demonic doom. I am darkness incarnate. I am an evil creature of the night. Mortis the Maleficent. Mortis, harbinger of despair. Mischievous mayhem.
Aa, Mayhem dedi. Mayhem dedi.
Abi ben kanıtladım bence. Gayet de kanıtladım. Bitmiştir olay. Hatta arkadaşlar gözünüzün önünde şöyle fotoğrafını da alayım. Mortis'in gerçek olayı diyelim.
May you roast on the fires of doom.
Arkadaşlar galiba Sus lan. Arkadaşlar galiba Mortis eskiden Mayhem grubundaymış. Yani metal grubundaymış. Abi adam Mayhem diyor ya. Ya ne bileyim, garip kubalak şeyler söylüyor. Bence arkadaşlar Mayhem şey grubundaydı eskiden. İnsanken yani. Mortis biliyorsunuz vampirler vampir ısırmadan önce insan oluyorlar. Vampir boş verin ya. Eskiden yani kesin insanken Mortis şeymiş. Büyük ihtimal metal grubundaymış. Belli yani. Şunun tipe bak.
I believe you got boned.
Şundan sıfat gelir mi lan? Oğlum bunun vampir dişi yok. Neyse arkadaşlar boş verin ya. Evet Mortis, senin gerçek olayını çözdük oğlum.
Welcome to your eternal slumber.
Şöyle alalım. Evet aldık. Görüşürüz arkadaşlar. Zaten siz de gördüğünüz üzere Mayhem diyor. İki kere dedirttirdim. İkisinde de Mayhem dedi arkadaşlar. Bak Mayhem metal grubu gösterdiğim üzere. Ya arkadaşlar bilemiyorum, bunun gerçek olayı bu da olabilir, farklı da olabilir. Hadi görüşürüz, bay bay.